Ömer, şiir okuyabilirsin.
Yerli malı, yurdun malı, herkes bunu kullanmalı.
Ulan yerli malı haftası yapalım dedik, siz elinize Starbucks kahvesiyle gelmişsiniz.
Hocam nereden çıktı bu yerli mal haftası Allah'ını seversen? Ne güzel benim beden eğitimi dersim vardı.
Ne demek nereden çıktı? Öğrencilere yerli malını kullanmanın önemini anlatacağız.
Yerli malı var da biz mi kullanmıyoruz hocam? Her şeyi dışarıdan ithal ediyoruz.
Burada bizden başka yerli mal yok.
Olsun, çocuklar için bir değişiklik olur en azından.
Tahminen ne zaman biter?
Bir saate biter herhalde. Niye sordun?
Sevgilimle buluşmaya gideceğim.
Sabah buluştum dedin ya.
O ayrı. Sen beni ne sandın?
Adam sanmıştım.
Bu ne Ömer?
Chicken burger hocam.
Ben size ne dedim?
Yerli malı ürünler getirin dediniz hocam.
Burger King yerli malı mı?
Değil mi? Değilmiş.
Hamburgerin yanına iyi gider diye düşündüm hocam.
Bari Niğde gazozu alsaydım.